Night mode kafa leş yine bela. Yanımda şadı bir hayli fena. Facetune sağ olsun semtteki erkek Fatmalar olmuş.
Müziğimi cinsiyetçi bulmuş, hoş bakmamış bana, hoş bakarsın söyle kaç paraya.
Tanıştım bebekte adı Natasha, dedim uzatma bebek yat aşağı. Batu Flex'le piyasayı baş aşağı. İnan bana inanmam ben aşka, bunu not et. Yaptım rap no cap, gezdim eşya, Calvin Klein Donut. Manita Latin saçı platin gel.
Çocuğu. Dayı amına kodumun çocukları, herkes işini yapsın oğlum. Adam vurmak sizin neyinize gevşek.
Oha lan, şaka mı?
Şaka değil.
Senin o amına
Ahmet, ofa bas kardeş. Kurban ofa bas ofa.